İlahi muhabbetimizin özel ve güzel izleyicileri, tekrar sizleri ekran başında selamlıyoruz. Bugün yirmi sekiz Mart iki bin altı, yirmi altı Mart, yani bundan iki gün önce bin dokuz yüz doksan sekizde Türkiye'mizin önde gelen kurralarından İsmail Biçer hocamızı kaybetmiş idik. Cenab-ı Hak tekrar tekrar makamını cennet etsin, nur, ruhu şad olsun diyoruz. Onun en yakınlarıyla burada e, İsmail Biçer hocamızın anısına bugün onu anlatmaya, onu anmaya çalışıyoruz ve inşallah e, biraz sonra da bu hocalarımızdan, başta İsmail Biçer hocamız olmak üzere Türkiye'mizde e, ve dünyada Kur'an hizmetinde bulunmuş tüm ehli İslam ruhlarına inşallah ithaf etmek üzere bu hocalarımızdan Kur'an-ı Kerim dinleyeceğiz. Evet Fatih Hocam, siz bir de biz de e, Abdurrahman Gürses hocamızla ilgili bir kitap yazdınız. Orada mutlaka tabii ben bakamadım kitaba da.
Evet.
Sanıyorum zaman zaman İsmail Biçer hocamızla olan ilişkilerinde sanırım bahsettiniz. Şimdi İsmail Biçer hocamızın o e, Abdurrahman Gürses hocamızla olan ilişkileri neydi ve onun özellikleri neydi hocam? İsmail Biçer hocamızın özellikleri. Siz e, en yakınlarından, tanıyanlardan birisi olarak.
İsmail Biçer denilince akla Kur'an gelir.
Hocam evet.
Güzel Kur'an gelir. Mükemmel Kur'an gelir. Benim şahsi kanaatim odur.
Evet.
Şöyle bir temsil ile anlatsam herhalde daha uygun olacak. Ee, Osmanlı'da ilmiye sınıfı vardır. İlmiye sınıfında dersi am olan insanlar, hoca efendiler vardır. Dersi am. Ne demek bu? Her derste mahir. Her alanda mahir.
Evet.
Hadis, fıkıh, kelam, kıraat, şu bu. İsmail Biçer de bu işin ehli olan insanlar bilir. Mesela bazı yetenekler ve sesler Kur'an'a yatkındır. Bazı yetenek ve sesler mevlide ve e, kasideye, gazele, başka e, icraatlara yatkındır. Benim kanaatim odur ki İsmail Biçer abimiz bu başta Kur'an olmak üzere mevlid, kaside, gazel vesaire formatlarda Kur'an'daki başarısı kadar başarılı bir insandır. Yani ben onun mevlütlerinde dinledim. Muhtelif yerlerde, yurt içi yurt dışında bazı özel toplantılarda güzel kasidelerini dinledim. İnanılmaz güzel, mükemmel.
Hatta hocam e, bu vefatı da bir yere yine bir mevlüte mi gidiyorlarmış da öyle olmuş değil mi?
Evet, Bandırma yakınlarında ya Bandırma'ya yanılmıyorsam. Şimdi ben şunu ifade etmek istiyorum.
Hocam sözünü unutmadan bir de e, Abdurrahman Gürses hocamız sizlere şöyle bir tavsiyede bulunurmuş.
Estağfurullah.
Evlatlarım kesinlikle e, Kur'an-ı Kerim okuyan başka bir şey okumasın dermiş. Yani mevlittir, kaside gibidir. Benim kulağıma geleni söylüyorum.
Doğru mudur tabii?
Yani bana bir şeyi hatırlattınız. Şimdi e, hocama, hocamıza intisabından sonra hocamız ona özel bir alaka göstermiştir ve çok sevmiştir.
Hı hı. Yani hocam en gözde talebesi kimdi desem?
Yani belli yani.
İsmail Biçer dersiniz diyorsunuz.
E, yani <laughs> elbette öyledir.
Bana Mehmet Çevik'tir diyenler de olmuştu, onun için sordum bunu.
Şimdi hocamız e, çok sevdiği seçkin talebelerin hepsini sever. Ama fıtrat gereği tabiidir ki yani bir hocanın biraz daha meyli bir başka bir yani bu talebe içerisinde, talebeler içerisinde birisine meyli fazladır.
O bu gözdeydi diyorsunuz.
Ben buna saygı duyarım. Tabiidir. Olması da gerekir. Mesela iki hatıramı anlatayım.
Hı hı.
Ee, Osman hocamız da iyi bilir. Aşire takrib cemiyetleri olur. Son yıllarda hocamızın riyaset ettiği cemiyetlerde İsmail Biçer hep beklenir. En son beklenir.
He.
Zaman zaman hocamla gelir, zaman zaman grup halinde gelirler. Hocamız onu yanına alır. Sonra okuyucu huffaza, arkadaşlar, hafız efendiler kısa okuyun. Vaktimiz yok. Herkes bir tadımlık okusun der.
Der. <laughs> Allah Allah.
Ondan sonra döner İsmail Biçer abimize rahmetliye, sen bildiğin gibi oku der.
Allahu Ekber hocam. <laughs> İlginç.
Di.
E, Hoca Efendi en iyi e, icra edenlerden bir tanesiydi yani.
Allah Allah. He hocam bir şeyler dikkatimi çekiyor.
Evet.
Ben Abdurrahman Gürses hocamızın nerede okumuş bilemiyorum da herhalde Hacı Bayram Camii'nde, Ankara'da okumuş. Bir Nahl suresinin sonundan başlıyor, İsra suresine geçiyor.
Hayır.
Evet.
Millet hocam böyle e, galeyana gelmiş artık camide, ayaklanmış okurken.
Evet. Gürses hocam mı?
Gürses hocamız.
Hı hı.
Doğrudur.
E, İsmail hocama zaman zaman, e, tabii tersini söylemek lazım. İsmail hocamın kıraati, nameleri o kadar çok benziyormuş ki kendisine.
Evet. Şimdi Hoca Efendi tabii ondaki yeteneği biliyor. İcraatını biliyor.
Allah Allah.
<clears throat> Zaman zaman kendisini, ona baktığında kendisini görüyor. Geçmişe doğru yolculuk yaptığında onu görüyor tabii.
Evet. <laughs> Allah Allah.
Dolayısıyla o riyaset makamında oturduğu vakit, ona sıra geldiği vakit az önce söylediğim gibi sen bildiğin kadar, bildiğin gibi oku dedikten sonra okumaya başlar. Ve böyle hoca iki büklüm kendinden geçer. Böyle gözü onda artık başka alemlere gider. Ve biz de hepimiz tabii ki e, o güzel icraat, o güzel e, kıraatla e, kendimizden geçerdik. Hoca Efendi <clears throat> rahmetli İsmail abiye aşere takrib okuturken aynı zamanda bir mecliste hangi aşr-ı şerifler okunur, nasıl okunur, usul, adab nedir? Bunu da hepimize tabii öğrettiği gibi ona da hususiyle öğretmiş bir insandır. Çünkü onun dediklerini en güzel icra eden bir insandır. Dolayısıyla Hoca Efendi'nin ona muhabbeti, alakası da gayet tabiidir. Biz
Hocam bir şey daha soracağım da e, izniniz olursa Osman hocama bir soru sorayım, sonra tekrar size döneceğim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, soracağım, soracağım soru şu. Şimdi İsmail Biçer hocamızın e, okumadaki özelliği neydi? Yani e, işte sesinin mi çok böyle sınırsız olmasıydı, çok güçlü mü olmasıydı, ses kabiliyeti, makam kabiliyeti miydi? E, hocam bunun cevabını biraz sonra inşallah verin. Bir de Osman hocama, hocam e, sizin çok ilginç bir rüya hadiseniz var.
Hmm.
Yani e, demin tanışmanız e, tevafuk olmuş, evet, hakikaten de. E, ve siz bir rüya görmüşsünüz hocam. Hatta onu demin şiirsel olarak bana okudunuz, çok ilginç. Hocam ondan bir bahsederseniz.
Evet. Efendim vefatından önce bir akşam hocamı rüyamda görüyorum. Bizim camide böyle kenarda tek başına cemaate taraf dönmüş Kur'an-ı Kerim okuyordu.
Allahu Ekber. İsmail hocamız değil mi?
Fakat tabii namazdan sonra baktım dinleyen yok. Ve üzüldüm.
Allah Allah.
Ve dedim ki ben gidip oturayım hocamı dinleyeyim dedim. Bu rüyayı daha sonra camiye vardım. O birkaç günde gidememiştim. Vardım, anlattım hocama. Hocam geçen akşam ben sizi rüyamda gördüm. Bizim camide Kur'an okuyordunuz dedi.
Hocam bu görmüş olduğunuz rüya vefatından az bir zaman önce.
Vefatından işte on beş yirmi gün önce.
Allah Allah. Evet.
Hangi ayetleri okuyordum dedi bana. Hemen böyle dikkatli bir şekilde. Ben de hocam hatırlayamıyorum dedim. Dedi ki ya Hafız ben dedi, ben de geçenlerde bir rüya gördüm dedi. Rüyada dedi, Estağfirullah, İzâ câ eceluhum lâ yestâhirûne sâaten ve lâ yestakdimûn.
Hocam manasını da söyleyelim de insanlarımız anlasınlar.
İşte ölüm geldiği zaman ne bir an ileri ne bir an geri durur. Vakti saati geldiği zaman
Allah Allah.
ya ölümüm mü yaklaştı nedir bilmiyorum dedi. Böyle.
Fesubhanallah.
Hatta ben onu böyle ufak bir şiirimsi.
Evet.
Hatta şimdi hocalarımı dinlerken adeta onların duygularına da tercüman olacak manada hocamı özetlemişim. Öyle anladım. Ben bunları müsaadenizle okuyayım madem istediniz.
Tabii hocam buyurun.
Hem tanışmam hem de hocama anlatan, rüyayı da özetleyen bir e, amatörce bir şiir.
Bir gün vardım Cuma için Beyazıt Camii'ne, kıldım Cuma namazını, kulak verdim hatibine. Güzel Kur'an'ını dinleyince bayıldım kıraatine. O İsmail Biçer'di, yaratılmıştı Kur'an tilavetine. Muhrik sesi Kur'an için yaratılmış ta doğuştan, hurufunu tasih etmiş merhum Hasan Akkuş'tan. Gürses hocam esirgerdi onu uçan kuştan, Biçer hocam okuyunca gözleri dolardı yaştan. Mihraptan caminin kubbesini titretirdi sesi. Eşsiz bir tattaydı Kur'an okurken namesi. Bir başka tattaydı Beyazıt mihrabiyesi. Kaset ve C D'ler o tadın bir bakiyesi. Rüyada görmüştüm hocamı vefatından önce. Fatih'te Kur'an okuyordu hazince. Rüyamda sizi gördüm hocam deyince, hangi ayeti okuyordum diye sordu derince. Dedi geçenlerde ben de görmüştüm bir rüya. Kendi kendime iyiye yordum güya. Lakin ölüm ayetini okuyordum ya, dedim galiba ölümü hatırlatıyor bana bu rüya. Bu da son beyt olsun.
Allahu Ekber.
Sen bir ekoldün hocam, mest ederdin dinleyeni. Çevirmezdin talim okumak için geleni. Ruhun şad olsun hocam, unutmuyoruz seni. Hilal dostlarıyla bugün anıyoruz seneyi devriyeni.
Hocam diline, yüreğine sağlık. Allah razı olsun. Efendim Osman Şahin hocamızın aynı zamanda böyle bir e, şairlik yönü de olduğunu biz tabii ki ilk programlarımızda görmüş idik. Kendisi sağ olsun e, üçüncü programımız zannediyorum. Ekibiyle beraber, Fatih Camii ekibiyle beraber bize katılmışlardı. Hocam eksik olmayın. Allah razı olsun. Ekrem Hocam, şimdi e, İsmail Biçer'in müezzini Ekrem Nalbant deyince hocam siz hem talebesi olmuşsunuz hem onunla beraber görev yapmışsınız. Yani e, İsmail Biçer hocamızın talebesine karşı tutumları nasıldı? Artı e, müezzin ve imam ilişkileriniz nasıldı sizin?
Eğer müsaade ederseniz ben Müezzin imam ilişkisi açısından, açısından
Evet hocam.
evvel bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Benim ilk tanışmamla alakalı Hoca Efendi ile.
Evet hocam.
Şimdi ilkokul beşinci sınıfa gidiyordum. Mezun olduktan sonra niyetimde, düşüncemde sanat okuluna gitmek vardı.
Hı hı.
İşte bu Nisan aylarında değilim.
Hocam o zaman hafız mıydınız? Sorayım da bir.
İlkokul beşinci sınıftayım.
Değildiniz. Evet.
Derken mahallede top oynuyorduk biz çocuklar. İhtiyarlar geçerken İstanbul'dan bir hafız gelmiş. İşte o mevlüt okuyacakmış namazdan sonra. İsmail Biçer ismini de söylüyorlar. O zaman çok şey değil.
Hocam hangi yıllarda?
Yani bu seksenli yıllardan önce.
Hmm.
Şimdi onu duyunca İstanbul'dan bir hafız da şey lafı geçince ben camiye gittim. Akşam namazını kılmaya. Camiden sonra, namazdan sonra şey okundu, mevlüt okundu. İşte beyaz takım elbiseli bir hoca efendi önce Kur'an okudu. Sonra Mevlid'in Merhaba bahrinden okudu hocamın az önce zikrettiği gibi.
Evet.
Ben orada kendisine hayran oldum. Yani yandım orada. Ondan sonra eve geldiğimde o zaman da Kur'an okumayı daha yeni yeni çözüyordum yani.
Allah Allah.
Tam okuyamıyordum. Böyle yüzünden açtım. Evde kendi kendime işte o benim şeyimde kalmış. Onun gibi böyle bir bağırarak, şey yaparak böyle bir şeyler okumaya gayret ettim derken babam da din görevlisiydi. Babam geldi. İşte çok beğendiğimi söyledim İsmail Biçer'i. İsmail Biçer Hoca Efendi'yi beğendiğimi anlattım.
Hocam nereden nereye değil mi? Allahu Ekber.
Yani oradan etkilendim. O etkilenmem benim yani sanat okuluna gitmememi, e, bu mesleğe yönelmemin ilk şeyidir o.
Allah Allah.
Yani e, bu müsebbibidir.
Müsebbibidir.
Evet, evet efendim.
Allahu Ekber. Ne kadar güzel hocam.
Sonra işte müezzinlik, imam ilişkileri açısından,
Evet. Sonra siz oraya e, müezzin olarak geldiniz ama İsmail hocamın vesilesi demiştiniz değil mi?
evet, evet.
Evet hocam.
E, müezzin imam ilişkileri açısından da yani Hoca Efendi belki yani biz meslek hayatımda ben en tatlı zamanlarımı, ben değil diğer müezzin arkadaşlarım da aynı düşünüyorlar kesin. Yani hayatımızın en tatlı anlarıydı. Onunla beraber olmak.
İsmail hocamla diyorsunuz. Hem hocanızdı hem de e, hem de hocanızdı.
Evet, evet. Hem de hocamızdı.
<laughs> Evet.
Yani çok güzel günlerimiz geçti.
Allahu Ekber.
Allah rahmet eylesin.
Amin ya Rabbi.
Hiçbir yani böyle imamdım, işte müezzindi böyle bir hor görmek, kimseyi kırma. Hiç böyle bir şeye ben rast gelmedim.
Subhanallah. Evet Abdülkadir hocam. E, demin siz böyle kısa bir bahsettiniz de ben özellikle burada bahsetmenizi arzu ediyorum. Sizin bir, e, ben hırka dedim de bir cübbe e, hatıranız var imiş hocamla beraber. Yani İsmail hocamızın bir cübbesi e, Abdülkadir hocamızdaymış, öyle mi? <laughs> Hocam onu nasıl oldu da yani hakikaten büyük bir hatıra o.
O şöyle oldu efendim, yani e, Diyanet İşleri Başkanlığımız biliyorsunuz Ramazan aylarında yurt dışına irşat heyeti gönderiyor. doksan birde e, Rusya'nın işte dağılış süreci başlamıştı doksanlarda. Tataristan ve Başkırdistan bölgesine bendenizi gönderdi Diyanet İşleri Başkanlığımız.
Hı hı.
Fakat ben e, camideki cübbemi, e, valizimi aldığımı düşünüyorum. Sarıkları aldım ama cübbemi de aldım diye biliyorum. İstanbul'a geldik. İstanbul'da bir on saatlik zamanımız var uçuşa. E, valizi kontrol ederken ne var ne yok, cübbe yok. <laughs> Cübbeyi almamışız.
İsmail hocamla beraber mi uçacaktınız yoksa yalnız sen?
Ramazan ayının, hayır ben yalnız ben uçacağım.
Evet.
Ha bir heyetimiz var da. E, hayır.
İsmail Biçer hocam içinde yok tabii ki. Hı hı.
E, Fatih Camii'nde de ikindi namazını mütakiben e, mukabele okunuyor. E, güzel hafızlar tarafından müezzin mahfilinde.
Evet.
E, onu da bildiğim için dedim ki bu zamanı nerede geçireyim? Fatih Camii'nde geçireyim. Hem o mukabeleyi dinleyeyim. Hem de eğer İsmail abi oradaysa, çünkü en çok nazımın geçtiği insanlardan bir tanesi o.
Evet.
E, baktım orada. Dedim ki abi sana bir şey söyleyeceğim. Ben e, filan yere gidiyorum ama cübbemi, cübbeyi almayı unutmuşum. Ne yapacağım dedim. Kolay var dedi. <laughs> Gidip benim cübbemi dedi, beyazdan alacaksın dedi. <laughs> Senin cübbeni, senin cübbeni bana verirler mi dedim ya.
Allah Allah.
Nasıl vermezler diye. Sen dedi ki böyle böyle. Verirler. Sen bir telefon aç. Bir şey yap dedim. Ben telefonla ararım dedi. Telefonla aradı. Gittim. Fakat oradaki arkadaşın ismini hatırlayamıyorum şu anda o cübbeyi bana veren.
Evet.
Odasını açtılar. Cübbeyi bana verdiler. Yeşil kenarlıklı cübbesi vardı onun.
Hocam o şu anda sizde öyle mi?
Evet. Ben
Allahu Ekber hocam.
<laughs> klasik cübbelerden abi.
Hakikaten çok hoş ve güzel bir hatıra ya. Subhanallah.
Evet.
Hocam şimdi yine tekrar bir ara vereceğiz de vermeden önce o sorduğum soruyu çok önemsiyorum hocam. Ee, bir de iki tane soru soruyorum. Birincisi, e, İsmail hocamız vefat ettiğinde Abdurrahman hocamıza duyurmamışlar.
Evet.
E, çünkü çok üzülür diye, zaten yaşlıymış aile. Hocam ikincisi de hakikaten de İsmail e, hocamızı, Biçer hocamızı sizce bu kadar farklı kılan özellikleri neydi hocam sizce? Yani bu her yönüyle soruyorum bunu.
Şimdi anlıyorum.
İşte tavrı, tutumu, ahlakı, sesi, okuması.
Evet. Yani bu hepimize Cenab-ı Hakk'ın, yani bu yolun saliki olan insanlara Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur, ikramıdır. Yani kimse ben oldum, ben ettim deme hakkına sahip değil. Cenab-ı Hak ona güzel bir imkan, bir yetenek vermiş. Daha sonra o yetenek hocaları tarafından işlenmiş. Bir, gerçekten pürüzsüz, çok temiz, çok muhrik bir ses.
Muhrik bir ses. Çok tatlı bir ses. İki, güçlü bir nefes.
Evet.
Üç, yani sesindeki vüsat, genişlik, güç, zaman zaman inip çıkmalar, perdeler.
Evet hocam.
Dört, yanlış hatırlamıyorsam bir müddet şeyde okumuş, konservatuvarda okumuş.
Sınırsızlık gibi bir şey değil mi hocam?
Bitirmemiş ama yanlış hatırlamıyorsam. Oradan aldığı müzik bilgisi, musiki bilgisi.
He. Bir alt var yani.
Ondan sonra iki hoca efendiyle beraber olmanın getirdiği avantajlar, çok. Serbest okuma, böyle çok rahat okuma, çok çeşitli platformlarda okuduğu için onun getirdiği, kendisine kazandırdığı işte o serbest okuma ve ondan sonra ilmi kıraata yönelip bu işin ilmini yap, yapmış olması. Bütün bunlar bir araya gelince güzel bir örnek ortaya çıkıyor. Ve benim kanaatim odur ki son dönemin yetiştirdiği huffaz-ı kiram içinde, yani birkaç güzel okuyucudan biri demiyorum, bence bir tek diyorum.
Tabii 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 tabii.
Kanaatim odur. Fakat şunu söyleyeyim, belki vaktimiz var mı?
Evet. Hocam bir reklam arası daha gireceğiz.
O zaman reklam arasından sonra asıl bence söylenmesi gereken bir tespitim var.
Ee,
Onu ifade etmem lazım.
Onu ifade etmesi lazım yani.
Yani İsmail Biçerlerin yetişmesi için gayret ve e, çalışmamız lazım.
evet. Evet.
Yalnız bir İsmail Biçer'le değil. O bir değerdi, Rabbim aldı.
Aynen.
Biraz evvel e, dua, e, rüyasını anlatırken ben şunu yaşadım. Vefat haberini aldığımda şok oldum. Perişan oldum. Fakat birkaç gün sonra kendi kendime şöyle bir yorum yaptım. Ne yazık ki kıymeti bilinmedi. Allah onu kendi yanına, tarafına aldı ve cennette okusun diye ona o makamı, o mevkiyi verdi.
Allahu Ekber Allah. Hocam soracağım sorulardan bir tanesi sizce e, Türkiye'de İsmail Biçer hocamız yeterince e, değerlendirilebildi mi, kıymeti bilindi mi diye bir soru olacaktı.
Kanaatini taşıyorum ben. Evet.
Siz bilinmedi diyorsunuz. Yeterince bilinmedi değil mi?
Şahsi, şahsi kanaatim odur.
Efendim e, kısa bir inşallah ara vereceğiz tekrar. Bizden ayrılmıyorsunuz e, ve e, aradan sonra bu hocalarımızdan birer Kur'an-ı Kerim alacağız inşallah ki bu hocalarımız öyle herhangi birileri değil. Hakikaten de Türkiye'mizin şu andaki gözde kurraları, karileri, yani Kur'an'ımızı Kur'an gibi okuyan üstadları. Efendim kısa bir aradan sonra inşallah.